Tamamlayıcı sağlık sigortasından yani TSS'den kimler yararlanabilir? Acaba ben uygun muyum? Bu en çok gelen sorulardan biri. Gelin kimler bu kapsama giriyor netleştirelim. Ve tabii Türkiye'de yaşayan yabancı uyruklu kişiler bu sigortayı yaptırabilir mi? Kural bir ve tektir. Tamamlayıcı sağlık sigortasından yararlanabilmek için Sosyal Güvenlik Kurumu'na yani SGK'ya aktif olarak bağlı olmanız gerekir. Yani ister 4A'lı olarak bir yerde ücretli çalışın, ister 4B'li olarak kendi işinizi yapın, Bağkurlu olun yani, ister 4C'li memur olun, ister SGK emeklisi olun, fark etmez. SGK'nız aktif olduğu sürece Garanti Bankası'ndan TSS poliçesi alabilirsiniz. Sadece siz değil, sizin üzerinizden SGK güvencesi olan eşiniz ve çocuklarınız gibi bakmakla yükümlü olduğunuz yakınlarınız da bu sigortadan yararlanabilir. Gelelim yabancı uyruklu kişilere. Cevap evet. Eğer yabancı uyruklu bir kişi Türkiye'de yasal olarak çalışıyorsa ve adına SGK primi ödeniyorsa, o da tıpkı TC vatandaşları gibi TSS yaptırabilir ve bütün haklardan faydalanabilir. Ancak bu, o ikamet izni için alınan zorunlu yabancı sağlık sigortası ile karıştırılmamalı. O tamamen farklı bir üründür. TSS için SGK şarttır. Peki bir yaş sınırı var mı? Evet, nasıl yapılır diye sorduğunuzda bu önemli bir kural. Garanti Bankası Eureko üzerinden ilk defa bu sigortaya girecekseniz 65 yaşından küçük olmanız gerekmektedir. 65 yaşından sonra sisteme ilk kez giriş kabul edilmiyor. O yüzden bu güvenceyi düşünüyorsanız erken hareket etmekte fayda var.